Ölme ölme ha.
Influence kızlarla makarnalar karidesli. Rhyme'larım çok iyi, bu yüzden yaptırdılar bali testi. Ben henüz bir tane kıza bile katlanamam, 6 tane kız mı?
Zanzi.
Hisseler yukarıda, hayır asla inmiyorum. Şu ara araçlar almam değil ise bilmiyorum. Sikiyim Türkçe rapçileri, ben terasta evimde sadece Simge Sağın dinliyorum. Umurumda değil bana kim ne diyor. Telefonda garajımsa 7 geçiyor. O kız bakire değil sanırım Baker, çünkü her gece mercimeği fırına veriyor. Gangsta rapçilerin üzerine işedim. Sizinkiler filmde ve ihtiyacı gişedir. Boktan şarkına silahlı reels çekeceğine hayırlı evlat ol, şimdi sigortalı işe gir. Yok kitap peşinde, arkasından söv ama sonrasında kardeşimde. Senle sorunum yok, bütün sorun kardeşinde. Sen orospu çocuğusun doğal olarak kardeşinde. Şirket büyük Dudu'nun şatosu gibi. Arabamız bir ekip otosu gibi. Beni tanımadan eleştirir o kız, tanışınca açar bacakları Jordan logosu gibi. Şirket büyük Dudu'nun şatosu gibi. Arabamız bir ekip otosu gibi. Beni tanımadan eleştirir o kız, tanışınca açar bacakları Jordan logosu gibi. Ya sen borsa kaplanı yapan çocuk değil misin? Doğru yaptım ama senin için yapmadım. Bulursam bir şeyler falan hemen bana paslayın. 31 sonrası Ferhat Göçer gibi yastayım. Dışarıdakiler gidip içeriyle görüşür. Matematik bilmez ama çok parayı bölüşür. Batmanlı dostlarım iki duman üfler ve sigaradan sonrasında Batman'e dönüşür. Hakkında haberler ve diyorlar ki deli seni. Denk düşeriz bir yerde, konuşma ileri geri. Kız Miley Cyrus şarkı ise Wrecking Ball, yani toplarımın üstünde yapar ileri geri. Wow. Şirket büyük Dudu'nun şatosu gibi. Arabamız bir ekip otosu gibi. Beni tanımadan eleştirir o kız, tanışınca açar bacakları Jordan logosu gibi. Şirket büyük Dudu'nun şatosu gibi.
Geldi arbalet attı üstüme ya. Zaten rezil var, ölmüyorum da.
Tanışınca açar Jordan logosu gibi.
Asker vereceğim mi?
Kanka kaskı gitti, kaskı
kırıldı lan. Lavuğun kaskı kırıldı.
Kaskı kırılmadı ama çıkarttı.
Yöneticiyle takım olduğum için ben bir şey olmayacak galiba bana.
Aga ben gittim.
Takıma nasıl bakıyoruz?
Geç
Lan Mustafa ne alaka?
Ne oluyor? 80 kişi olmuşlar içeride. <laughs> Yavaş.